Selamun Aleyküm. Herkese merhaba. Osman Keskioğlu Hoca'nın Siyer-i Nebi, Hazreti Peygamber'in Hayatı adlı kitabının dördüncü ünitesini işleyeceğiz. Dördüncü ünitemiz Peygamberlik devrinde Hazreti Muhammed, vahyin başlaması. İlk konumuz Hira'da inzivası. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşına geldiği zaman halinde bir başkalık sezilmeye başladı. Bilhassa inziva hayatını, yani tefekkür etme, kendini sorgulama ve ibadet etme hayatını sever oldu. Mekke'nin üç mil kadar yukarısında bulunan Hira Dağı'nda bir mağaraya gider ve orada inzivaya girerdi. Ramazan ayını orada geçirir ve ibadet ederdi. Ramazan ayı gelince yanına azığını alır ve Hira Dağı'nda bulunan bu mağarada inziva hayatına çekilirdi. Yanındaki azığı bitince eşi Hazreti Hatice'nin yanına döner, bir müddet kalır ve tekrar yanına azık alarak inziva hayatını devam ettirmek için Hira Dağı'ndaki bu mağaraya gelirdi. Aslında Cenab-ı Hak onu büyük bir vazifeye hazırlıyordu. Gaipten kulağına sesler geliyordu ve bu seslerde sen Allah elçisisin diyordu. Miladın altı yüz onuncu yılında Ramazan-ı Şerif ayında Hazreti Peygamber adet üzere yine Hira Dağı'nda bulunan bu mağaraya gelmiş ve inziva hayatına çekilmişti. Halkın sevgi ve saygısını kazanan ve kendisine Muhammedül Emin denilen bu önemli şahsiyet, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bütün insanlığın düştüğü dalalet ve sefahetten son derece uzaktı. Aslında Mekke halkı fayda ve zarar vermeyen aciz bir puta tapmaktaydı. Kız çocuklarını diri diri gömmekte ve onlara değer vermemekteydi. İşte Hazreti Peygamber aslında bunlardan uzakta, inziva hayatında yüce hakikati arıyordu. İkinci konumuz ilk vahyin gelişi. Peygamberliğinin başlangıcı olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yüce hakikat rüya aleminde keşfolunmaya başladı. Onun rüyada gördüğü her şey aydınlık bir sabah gibi aynen vuku buluyordu. Bir gün Hira Dağı'ndaki mağarada vahiy getiren melek, yani Cebrail aleyhisselam kendisine göründü ve oku dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şaşkınlıkla birlikte ben okumak bilmem dedi. Cebrail aleyhisselam tekrar aynı şekilde yine oku diye söylediği zaman Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben okuma bilmem cevabını tekrarladı. Bunun üzerine Cebrail onu baştan aşağı böyle takati kesilinceye kadar sıktı ve Hazreti Peygamber tekrardan ne okuyayım diye sordu.
O zaman melek Mavera'dan gelen bir sesle birlikte Bismillahirrahmanirrahim İkra bismi rabbikellezî halak ayeti kerimesini okudu. Yani yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı yapışkan maddeden yarattı. Oku. O çok kerim olan Rabbinin hakkı için ki o kalemle talim etti, insana bilmediğini öğretti. Alak suresinin başında bu ayeti kerimeler ilk gelen vahiylerdir. Alak suresinin ilk beş ayeti kerimesi ilk gelen vahiyler olduğunu söylemeliyiz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu okunan ayeti kerimeleri kalbine nakşetti ve meleğin sesini takip ederek aynen tekrarlayarak okudu ve derhal evine döndü. İlk vahiy haletinin vermiş olduğu endişeyle ve titreyişle birlikte eşi Hazreti Hatice'ye beni örtün, beni örtün şeklinde bir söyleyişte bulundu. Ve derin bir uykuya dalıp uyandıktan sonra gördüğü ve yaşadığı bu olayı eşi Hazreti Hatice'ye anlattı. Sadık eşi Hazreti Hatice onu aynen şöyle teselli etti. Müjdeler olsun, sebat et. Hayatını elinde bulunduran Allah'a yemin ederim ki sen bu ümmetin peygamberi olacaksın. Yüce Allah seni asla yalnız bırakmaz buyurdu. Yine burada aynı şekilde bir hatırlatmayı da söyleyebiliriz. O da ilk vahiy rüyada mı geldi, uyanıkken mi geldi? İbn Kesir adlı büyük alim El Bidaye ve Nihaye adlı eserinde şunu naklediyor bizlere. Peygamberlere vahiy ilk defa rüyalarında gelir, sonra kalpleri alıştıktan sonra vahiy uyanıkken nazil olmaya başlar buyuruyor. Yani buradan anladığımız gibi Hazreti Peygamber'e de ilk vahiy rüya aleminde gelmiş olduğunu, başlamış olduğunu söylemeliyiz ve daha sonra uyanıkken de vahiy geldiğini yine buradan tekrarlayabiliriz. Bir diğer konumuz Varaka'nın dedikleri. Hazreti Hatice, Hazreti Hatice bu olağanüstü hal hakkında bilgi edinmek üzere akrabasından olan Varaka bin Nevfel'e gitti. O dinler hakkında çok şey bilen büyük bir alimdi aslında. Ve Hazreti Hatice olayı anlattığı zaman Varaka bin Nevfel şöyle cevap verdi. Kuddüs, Kuddüs dedi. Eğer bu hal anlattığın gibi ise ona gelen Hazreti Musa'ya gelen namusu ekberdir. Yani büyük melektir. Yani bundan kastı Cebrail aleyhisselamdır. Hazreti Peygamber Kabe'yi tavaf etmek üzere evinden çıktığında o da Varaka bin Nevfel'e rastladı ve Hazreti Hatice'nin anlattığı gibi başından geçenleri Varaka bin Nevfel'e kendisi de anlattı. Varaka bin Nevfel Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sen bu ümmetin peygamberi olacaksın.
Sana görünen Musa'ya gelen büyük melektir. Yani Cebrail'dir. Sana yalancı diyecekler. Seni ezecekler, eziyet edecekler ve yurdundan çıkaracaklar. Seninle savaş yapacaklar. Bu şayet o günlere erişirsem, yani seninle birlikte o günleri görürsem Allah için sana yardım ederim dedi. Varaka'dan bu sözleri duyunca Hazreti Peygamber şaşkınlıkla birlikte onlar beni doğup büyüdüğüm, yetiştiğim bu yurdumdan çıkaracaklar mı diye tekrar sorduğunda Varaka bin Nevfel evet dedi. Sen hiçbir peygamber yoktur ki kavmine gönderilsin de ona yalancı desinler ve eziyet etsinler. Onu yurdundan çıkarsınlar. Yani bunların her biri senin başına gelecektir şeklinde tekrarlamış oldu. Böylelikle Siyer-i Nebi, Hazreti Peygamber'in Hayatı adlı kitabının dördüncü ünitesine noktalamış oluyoruz.